Geçen gün bir story attım ve bir video attım. O videoda herkes kirpik lifting yaptırdım zannetmiş. Ve hayır, kirpik liftingi yaptırmadım. Reklam yok. Reklam yok. Kesin alın. Ben eskiden teleskopik kullanıyordum. Ama şu altın renkteki ve siyah renkteki şişesi var ya, şişe mi deniyor ona tam bilmiyorum ama onlar bende akma yapıyordu. O yüzden ben o sevdamdan vazgeçmek durumunda kaldım ama gerçekten çok memnundum o maskaradan. Ama e, teleskopik şu an bir tane mavi paketlemeli e, waterproof bir maskara çıkartmış ve yani direkt şeysi aynı. Fırçası aynı. Olay akmıyor ve onu keşfettiğimden beri, onu gördüğümden beri, yani waterproof teleskopik çıktığını gördüğümden beri gittim aldım. Ve arkadaşlar tane tane ayırıyor ve bu sefer akmıyor. Akmıyor ve o kadar mutluyum ki bu durumdan dolayı. Çünkü ben gerçekten teleskopiyi çok seviyordum. Yani benim lise dönemim benim için teleskopikti yani. Öyle söyleyeyim. Benimle bağdaşmış bir maskaraydı. Teleskopikten önce çok fazla rimel kullandım ve hepsini bu arada çok fazla seviyorum. İşte Bad Gal Bounce kullandım. Firework kullandım. Ondan sonra Lancome'unkileri kullandım. Maybelline'inkilerden çok memnun kaldım. E, ama onların çoğu benim için hacim veren e, maskaralardı. Çok özlemişim. Kesin alın. Bakın. Reklam yok. Reklam yok. Kesin alın. Teşekkür ederim.